Sen değerli olduğunu hissettiğin an itibariyle her şey değerli hale gelmeye başlıyor. Merkezde sen oluyorsun ya insan. Şimdi insan kendini iyileştirirse etrafını iyileştirmeye başlıyor. Ben kendimi sende onaramam ki. Yani birine çıkıyorsun, çok öfkeliyim bugün. Niye faturayı oraya kesiyorsun? Öfkeli olan sensin. Tersinden kur cümleyi. Çok öfkeliyim bugün. Bir konuşabilir miyiz? Sağalmaya çalış. Kendine değer ver. Kendine değer vermeye başladığın an Orhan da kendini kıymetli hissetmeye başlayacak. Çünkü şuna dönüşecek Orhan bu defa. Bir dakika ya, Uğur'un bir derdi var. Benimle paylaşmak istiyor. Beni önemsiyor, bana kıymet veriyor. Hikayeyi niye o tarafa çevirmeye çalışmıyorsun da geliyorsun? Bugün çok öfkeliyim. Bir şeyi söylemenin elli değişik yolu var abi. Bizse her defasında en yanlışını seçiyoruz. Anlatabiliyor muyum? Derdimizi anlatmak noktasında da öyleyiz. Kendimizi ifade ederken de öyleyiz. Burada şeyi anlatmaya çalışmıyorum ben. Yani işte senden daha değerli bir şey yok. Hayır, tam tersine. Sen çok değerlisin. Kendi değerini tarif ettiğin kadar değerli olmaya başlıyor her şey.